Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasamızın kontrolünü yapacağız. Global piyasalardaki son durumu konuşacağız. Yeni uyandım. Umarım sesim size boğuk gelmiyordu. Sesim için kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İlk başta globalden gidiyoruz. Ardından Borsa İstanbul vesaire vesaire. En sonunda da kriptoyu bırakıyorum arkadaşlar. Kripto varlıklar üzerinde daha fazla konuşma ihtiyacı duyduğum için en son onu bırakıyorum ki çok daha rahat ve çok daha temiz bir şekilde anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar dünya yöneten bir ülke vardı, Amerika'ydı. Bunun doları çok güçlüydü. Dolar ne yaparsa tam tersi piyasalarda onu yapmaya çalışıyordu. Dolar değer kazanınca piyasalar geriye düşüyordu. Dolar değer kaybedince piyasalar rally yapmaya başlıyordu. Kısa vade evet piyasaları konuşacağım ama orta vade ve uzun vadedeki fırsatları zaten anlatıp durdum ve hala da anlatmaya devam ediyorum. Şimdi karşımızda dolar endeksi var ve dolar endeksi seviyesine bakarsan yüz ikiye kadar şu anda çıkmış bulunuyoruz. Peki bu dolar endeksi geçen sefer yani iki bin yirmideki para basılan dönemde yüz seviyesinden seksen dokuz seviyesine indiği zaman ne olmuştu? Her şey rally yapmıştı. Beklentimiz şu anda bu mu? Hayır, şu an beklentimiz bu değil. Hatta yaz boyu tekrardan şundan da bahsediyorum ben. Yükseltirler, düşürürler, bir daha yükseltirler, bir daha düşürürler ama en önemlisi rally öncesinde bir düşüş en azından olması lazım ki son son bir temizlik yapılsın. Şimdi arkadaşlar önümüzde güzel bir rally zaten bekleniyor. Para bolluğu bekleniyor. Faizler tepede olduğu için bunun bir dönüş olacağını herkes zaten bekliyor. Sorun şu, bu kesin olarak ne zaman başlar bilemiyoruz ama tahminlerimiz var ki benim tahminim zaten Kasım ayından sonra faizlerin indirilmeye başlanması. Hadi diyelim inmedi. En azından iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde ben artık piyasalardan çok daha fazla, yani Bitcoin mesela zirve bekliyorum. Altın tarafında zirveler bekliyorum vesaire vesaire. Bunlar gelecektir diye zaten piyasada orta vade alımlar yapıyorum. Şimdi bu dolar endeksinin değer kazanma ihtimali ilerleyen vakitlerde var mı diye bakınca çok fazla bu ihtimal gözükmüyor. E çünkü sen faiz artırdın, tepedesin. Bu saatten sonra faiz artırmanın mantığı kalmayacak. E tepede olduğun için de bir süre sonra bu faizi aşağı indirmek zorunda kalacaksın. Ne zaman faizler inse paralar basılmıştır. Bu da her zaman böyle gelip geçecektir arkadaşlar. Çünkü sistem bunun üzerine kurulmuştur. Krizler gelir, krizler çıkartılır, krizler çözülür ve tabii ki krallarımız, gene yöneticilerimiz olur mantığında gidiyorlar. Bu kağıt para sistemi olduğu sürece tabii ki her şey böyle gelip geçecektir gibi gözüküyor. Çünkü ne olduysa tersi de oldu, ne olduysa önceki zamanlarda da oldu. Şu anda da aynılarını yaptılar. Bu sefer başımızda enflasyon belası var. A B D tarafı bunu çok çok iyi bir şekilde çözüyor gibi gözüküyor. Bakalım daha sonuca gelmediler ama, ama iyi gidiyorlar arkadaşlar. Bunu da zaten ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Şimdi Euro dolar tarafında destek bölümünde olduğu için, yani şu kısım en azından destek bölümü olduğu için yavaştan dolar endeksinde biraz daha değer kaybetme, e, olasılığını göz ardı etmek lazım. Tabii ki dolar endeksi değer kaybedince piyasada çıkmaya başlıyor. Haberler kısmında Hong Kong çok dikkatimi çekiyor bu aralar ki zaten bayağıdır da kriptolar hakkında konuşup duruyorlar. Tabii ki böyle gelişmiş ülkelerin kripto varlıklar hakkında konuşması arkadaşlar bizi ilerleyen vakitlerde çok daha fazla yukarıya taşıyacaktır. Altın tarafında risk olduğundan bahsettim. Kısa vade bahsettim. Tabii ki uzun vade, orta vade altında risk falan yoktur arkadaşlar. Altın tarafı zaten nereden alırsan al kâr ettirecek bir üründür.
Ons bazında bu böyle değil tabii ki, gram altın, işte gram gümüş, bunlar tabii ki her türlü kar etmek zorunda. Yani buna gidip de iki çizgi çizip işte gram altın yükselecek demenin mantığı yok. Çünkü zaten yükselmek zorunda. Çünkü dolar T L zaten gidiyor. T L değer kaybediyor. E T L değer kaybedince onsu düşse bile bakın arkadaşlar altın tarafında zarar ediyorsunuz. Nereden beri? Mayıs'tan beri düşüyor. Ama gram altın, gram gümüş yükseliyor. Çünkü T L değer kaybediyor. Geçen sefer canlı yayında bana bunu sormuşlardı. Madem altınla dolar aynı anda gidiyor biz de altın alırız demişlerdi. Ben ama altının onsu geriye düşebilir. Yani üç alacakken bir alabilirsiniz mantığına gitmiştim ve şu anda altının onsu Mayıs'tan beri değer kaybediyor zaten. Şimdi tekrardan toparlanma noktalarına geldiğini düşünüyorum yavaştan. En kötüyü zaten konuştum. En kötü ihtimali zaten buraya kadar düşer. bin sekiz yüz yetmişlere kadar düşer. Ama ondan sonra yeni yeni zirve yapmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Hele ki ilerleyen vakitlerde altında çok güzel bir fırsat var. Yani ben altın hakkında kötü konuşmuyorum. Sadece kısa vade riskinden bahsettim ve şu anda destek bölümünde. Bakın buradan da satış yediğini zaten görebiliyorsun. Buradan dönecekse tam vakti olduğunu düşünüyorum. Zaten günlük bazda bayağı eridiğini görüyorsun. Şuradaki dönüş sinyalleri de yavaştan gelmeye başlayacaktır. Altın tarafında bakın gümüş daha sağlam gözüküyor. Gümüş tarafı ana desteğinde, burada bir tane trend var. En kötü ihtimalle zaten buradan dönersin ve buradan tekrardan paranı kazanmaya başlarsın diye tahmin ediyorum. Gümüşe şuradan long deneyebilirim, haberiniz olsun. Eğer Forex'te long short denemeleri veya alım satım yapmak isteyen varsa sabitlenmiş yorumlara BingX borsasının referans linkini bıraktım. Oradan arkadaşlar long shortları denemeye başlıyorsun ki bence çok çok mantıklı bu aralar. Onu zaten konuştuk sizlerle birlikte. Buna long short olarak bakmayın. Gerçekten fırsat olan ürünlere long short denemek çok da riskli olmuyor arkadaşlar. Özellikle stop koymayı bilirsen. Nasdaq tarafı rallisine devam ediyor paşamız ve durmuyordu arkadaşlar. Şu an burası kar alma noktası, zaten ufak da olsa bir kar alma yeri. Bu noktaya kadar zorlayabilir mi diye sorgulayınca evet zorlayabilir. Bir kere daha faiz artırmazlarsa bu noktaya kadar zorlayabilir diye düşünüyorum. Petrol tarafı eğer şu noktaya kadar düşerse, yani şöyle altmış birlere kadar gerilerse long denemesi yapmayı planlıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Doğalgaz tarafı hala düşmedi. Eğer bu noktaya kadar düşerse buna da long açmayı düşünüyorum. Sterlini konuşmayacağım, zaten önceki videolarda bahsettim. Borsa İstanbul tarafı hala direnç bölümünde. Türk lirası bazında kazandırdı ama dolar bazında arkadaşlar bu grafik zaten tam tersi gidiyor. O yüzden sadece parayı enflasyon karşısında koruyabiliyor ama onun dışında çok fazla kar ettirdiğini düşünmüyorum uzun zamandır. beş bin yedi yüz yirmili seviye kırıldıktan sonra yeni yeni zirvelere gitmeye başlayacaktır. Çok daha fazla yükseliş gelmeye zaten bunda başlayacaktır diye düşünüyorum. Twitter'ı ne oldu? Takip edin. Her şeyi buradan anlık olarak yayınlıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim kripto varlıklara. Arkadaşlar kripto varlıklarda çok net bir sözüm vardır. Hatta şöyle otuz bir bin iğne bazlı ben anlattım ama iğne bazını saymazsan otuz bin sekiz yüz seviyesinde Bitcoin kalıcılık sağlarsa tabii ki otuz beş binleri otuz altı binleri zorlamaya başlayacaktır. Farkındaysanız artık eskisi gibi hedef falan yok. Herkes şunu konuşuyor. Ya yirmi sekize düşecek ya da otuz bire gidecek. Onun üstü konuşulmuyor. Ama altı konuşuluyor. Hala bu korku devam ediyor. Yani Bitcoin bayağıdır da zaten otuz bir bin seviyesinin üzerine çıkmadı arkadaşlar ve şu anki ortam gayet müsait. Faizler durmuşken bu ortam şu anda Uygun gibi gözüküyor. Long short deneme soranlar arkadaşlar, long açılacaksa yirmi dokuz bin sekiz yüz seviyesi diye bahsetmiştim önceki videolarda ve oradan döndüğünü görüyorsunuz. Hatta canlı yayında beraber konuştuk yirmi dokuz bin sekiz yüz destek konumu olacaktır diye ve oradan tekrar tepki aldı. O noktaya kadar düşerse bir kere daha long denemesi yapılır ama riskin olduğunu unutmayın çünkü fiyat bayağı bir yükseldi. Risk de artmış oldu mantık olarak. Total tarafında bir kırılım olduğu için biz bundan sonra zaten trendleri yukarı yönlü döndürmeye başlayacağız. Yeter ki Bitcoin sabit kalsın, altcoin'lere de artık yavaştan para girmeye başlasın. Neden altcoin'ler çıkmıyor sorusunun cevabını biraz sonra vereceğim. Ya birkaç kez zaten verdim ama dinlemeyenler olmuş, bir kere daha konuşuruz arkadaşlar. Tether dominansında arkadaşlar bu tabloyu ben bir tık da orta vade bakmak istiyorum. Neden diye soracaksınız. Birincisi bu şekilde oluşan bir tablo var. Sürekli olarak aşağılara temas etmiş, sürekli olarak yukarılara temas etmiş ve biz bayağıdır zaten yukarılara temas ettik. Ortalarda takılıyoruz. Bunun bir aşağı dönüşü, yani orta vadede bunun bir aşağı gelmesi demek Bitcoin tarafının kırk bin liraya kadar zorlaması anlamına geliyor. Haberiniz olsun. Bu arada şu kısma temas ettiği an ben artık zaten piyasada kalmayacağım otomatik olarak. Yani buradan net olarak zaten piyasanın tepki vermesi gerekecek ya da çok ağır bir şekilde patlatmalar lazım. Bunu çok fazla sanmıyorum. Yani bu noktaya kadar eğer uzun vade tutmak isteyen varsa uzun vade pozisyonlarını şurada sonlandırsın diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendi fikri ama burası çok sağlam bir e, dönüş konumu olacaktır Tether dominansı için ve biz bayağıdır ortalarda takıldığımız için ve bu pembe desteğin artık çok daha fazla zayıflamasıyla beraber bu noktanın kırılmasını artık bekliyorum. Bakın ben bu çizgiyi çok önceden çizmiştim sizlerle beraber. Şu anda yatay konumundayız. Buradan da kurtulursak bizi bu nokta bekliyor ve tekrardan bu noktada herkes satmaya ve hatta short açmaya başlayacaktır. Herkes burada short açmaya ve satmaya başlarken de ben bu noktanın aşağı yönlü kırılacağını düşünüyorum. Bakalım oraya daha çok var ama bunlar da aklımızın bir köşesinde dursun arkadaşlar. Peki altcoin'lere ne zaman para girecek, ne zaman çıkmaya başlayacak sorusunun cevabı da çok net ve anlaşılır olarak anlatacağım. Bakın arkadaşlar, Bitcoin dominansı şu anda elli bir nokta elli seviyesinde ve şu an burada çok ağır bir direnç konumu olarak gözükmüyor. Yani en ağır direnç konumu zaten şu kısımlar olduğunu görüyorsun. elli altıdan sonraki olan kısımlar olarak görüyorsun. Yani o saatten sonra Bitcoin'in fiyatı sabit kalır. Gelen paralar Bitcoin dominansı yüksek olduğu için altcoin'lere girmeye başlar. Ve altcoin dominansına göre zaten dip bölümlerde olduğumuzu görebiliyorsun. Bu yapı yukarı kırıldıktan sonra altcoin'lere inanılmaz bir can gelmeye başlayacaktır ve bir anda iki katlar, üç katlar zaten konuşulacaktır. Buradaki ana problem şu: Bitcoin fiyatını koruyacak mı? Bitcoin'deki para dışarı akacak mı? Bitcoin'deki parayı bir şekilde A B D tarafı çıkartacak mı diye sorguluyorum. Şu anda bu pek mümkün gözükmüyor. Faiz eğer bir kere daha artırmazlarsa bunun önünü daha fazla açabilirler. Hatta Ağustos ayında güzel bir yükseliş olabilir ama Ağustos ayından sonra bir tık daha düşüşlerin geleceğini tahmin ediyorum. Bakın ben Mart ayında yazın risk olduğundan bahsettim. Bitcoin zaten yirmi dört bin lira kadar geriledi. Bu riski istemesek de yemiş olduk. Bu saatten sonra tekrardan döndü Ve faizler durduktan sonra zaten çok bir korkum yok. Ama önümüzde çok deli bir rally beklediğim için bu rally öncesinde en azından insanlar bir saf dışı bırakmaları lazım. Bunun için tabii ki F T X olsun, işte koronavirüs olsun vesaire vesaire bunlar çok kullanıldı. Bunun gibi bir şey daha patlatabilirler diye tahmin ediyorum. Ama onun öncesinde şu Bitcoin ve altcoin'lerin bir toparlanmasını zaten yaşayacaktık. Bitcoin geldi, sırada altcoin'ler olduğunu düşünüyorum. En azından bu tabloya göre çok güzel bir konumdayız. Umarım çalışır. Umarım bu sefer bu kaç yıllık trend aşağı yönlü kırılmaz. Bu da geliyorsa zaten şansımıza yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Bu arada haberini de vermiş olayım arkadaşlar. Fan tokenlerin vakti geliyor. Bu dönem altcoin'lerden gram bir şey alamazken fan tokenlerden neredeyse on iki x'lik bir kazanç sağladık. Sizleri bu kanala da bekliyorum. Temmuz ortasından sonra ve Ağustos ayının sonuna kadar fırsatlar burada vardır. İsteyen gelsin bir baksın. Telegram adresi zaten bu kanalında var. Aşağı yorumlarda sabitlenmiş yorumlarda bulabiliyorsunuz. Bu işlere yeni girmek isteyen varsa zaten borsa linkleri ben buraya bıraktım. Bunlar kanalımızın avantajlı borsa linkleridir arkadaşlar. Gelin borsaların parasını çalın. Ayrıcalıklı linklerden kaydolunca otomatik olarak daha fazla avantaj sağlıyor sizlere. Veya bir arkadaşınızdan referans bulun arkadaşlar. Boşu boşuna gidip de direkt olarak kaydolmayın. Borsalar çok daha fazla kazanmasın mantığına gidiyorum ben. Evet, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.